Sen sunumlara bak istersen.
Tamam hocam.
Ali ben
Bir ihtiyaç yok şu an hocam. Ahmet Müfit Hoca'nın şimdi de ihtiyaç yok.
Şu an başlayayım mı?
Tabii tabii buyurun.
Merhabalar. Bugün normalde planım konuşmayı ikiye bölüp bir kısmını Oğuz Akçelik'e bırakmaktı. Ama o hastalık nedeniyle gelemedi maalesef. Ciddi bir şey yok ama buraya katılamadı. O yüzden şöyle yapmaya çalışacağım. Ona da vereceğimiz kısmını biraz değineceğim. Sonra soru sorabileceğiniz bazı yerler açmaya çalışacağım. Süre yeterse o sorular üzerinden konuşuruz. Yetmezse akşam burada otururken bolca vaktimiz olacak diye düşünüyorum. Benim başlığım topraksız yaşam ütopyaları. Ama bunu iki gruba ayıracağım. Biri devlet ölçeğinde, yani devletler bakımından topraksız devlet nasıl olacak? Bir de toplumsal yaşam açısından, yani bireylerin yaşamı, insan yaşamı açısından. Önce şöyle söyleyeyim, en güncelden, yani şu an en yapılabilirden ya da yapılandan, yapılması en zor görünene doğru bir yelpaze sunmaya çalışacağım. Bir de sözcüğün en dar anlamından en geniş anlamına. En dar anlamıyla toprak bildiğimiz toprağa karşılık düşüyor. Ama en geniş anlamıyla bakarsak yer küre, yeryüzü, herhangi bir zemin anlamında da kullanılabilir. Yani onlarsız da bir yaşam olabilir mi acaba? Tabii yaşam derken ona yaşam diyecek miyiz? Bir de o var hani şu an. Toprak politik açıdan, devlet açısından bakarsak şöyle bir durum var elimizde. Çoğu ülke, devlet belli bir toprak parçası üzerinde kurulu, değil mi? Ve devletin de asli bazı, yani literatürde en azından asli bazı görevleri var. Onay makamı olması, güvenliği sağlaması, insanlar arasında belli hakları düzenleyebilmesi vesaire gibi. Fakat literatürde şu an bile ülkeye bağlı kalmayan, yani teritoryal olmayan devlet modeli geliştiren insanlar var. Bu tabii hala bir ütopik tarafı var. Çünkü günümüz gerçekliğinde çok da olası gözükmüyor yakın bir tarihte. Fakat mesela bunu rastladığım bir şey söyleyeyim, belki ilgilenenleriniz olur. Bruno Frey'in yazdığı bir makale var, 2001 yıl tarihli ama sonra devam ettirdi, geliştirdi bu fikir. A Utopia, Government Without Territorial Monopoly diye bir makalesi var. Yani bir ülkesel anlamda bir otorite tekeli olmaksızın bir hükümet olabilir mi? Bu tabii daha çok günümüzde sosyalistlerdense kapitalistlerin iştahını arttıran bir fikir. Çünkü devletin bazı görevleri yük kapitalistler açısından. Acaba anarko-kapitalistler olarak şundan düşünüyor. Acaba diyorlar hani biz devletin bazı görevlerini bıraksak, mesela sağlığı bıraktık zaten, onay makamını da bırakalım, güvenliği de sağlamasak, Şahane olmaz mı diye bakıyorlar. Tabii onlar için bu karasalcı ya da ülkeselci olmayan bir devlet güzel bir fikir gibi geliyor. Bu fikrin şöyle bir tarafı var. Birincisi, insanların dağınık halde ortak bir etik yaşama, özellikle sanal ortamla beraber erişmeleri söz konusu olabilecek bir şey. Yani hakları paylaşabilecekler. Aynı düzlemde şeylere maruz kalmak isteyen, yasalara maruz kalmak isteyen insanlar aynı kurallara göre yaşayacaklar vesaire. Fakat tabii bunda şu var. Bu erişim, iletişim online kanallarda olacak ve online kanalların denetimini elinde tutan için toplumsal mücadele çok daha takip edilebilir olacak. O yüzden bu senaryoda da, yani belli bir ülkeye bağlı kalmaksızın e-vatandaşlık gibi ya da siber vatandaşlık gibi örnekler, yöntemlerle bir birlik kurmak devletler ölçeğinde çok gerçekçi değil hala. Bununla ilgili bazı örnekler var. Daha önce bahsetmiştim ben geçen sene. Yugoslavya'yı özleyen insanların kurduğu bir elektronik ortamda Yugoslavya, nostalji ülkesi gibi adı vardı kurdukları sistemin. Oraya bir bağ kuruyorsunuz. Beraber yaşamak için bir irade beyanı var falan. Ama çok kişi olsa bile bunu destekleyen sürdürülebilirlik sorunları var. Bir de çok rahat izlendiğiniz için güvenliğinizi sağlayamama tehlikeniz var. Diğeri bunun bir riski, ülkeselci olmadığında ve sırf anlaştığınız fikirler ölçeğinde birileriyle bir araya geldiğinizde bugün hani yankı odası denen, hep aynı insan, aynı fikirde olan, aynı düşüncede olan insanların bir arada oldukları küçük öbekler kurmuş oluyorsunuz. Gettolaşıyorsunuz aslında. Bu da mikro milliyetçilikleri, yani bunu illa milliyetçilik olarak düşünmeyin de mikro milliyetçilik benzer, sert ve yumuşaması hiç gerekmeyen, çünkü müzakereye gerek duymayan odacıklar oluşuyor. Şu anda da var bu Twitter'da, çeşitli yerlerde. İnsan bir araya geliyor, tartışıyorlar. Kendi aralarında WhatsApp gruplarında var onu. Yani siz oraya asla dokunamıyorsunuz, o size asla dokunamıyor. Kutuplaşmanın daha yerelleşmiş bir hali. Tabii bu çok ütopyadan ziyade distopya gibi. Çünkü insanların daha kırılgan hale gelmesine yol açıyor. Dolayısıyla ülkeselci olmayan ya da belli bir ülke sınırına bağlı kalmayan bu tarz devlet ütopyaları bugün için ya tercih edilebilir değil ya da uygulanabilir değil. Kapitalist bazı görüş, anarko-kapitalistler için mesela bu tercih edilebilir bir şey çünkü insanları eğer çalıştırabiliyorsak, onlara maaşını ödeyebiliyorsak bir şekilde, mesela bugünkü blockchain teknolojisiyle belli onay işlemlerini onu yaptırabiliyorsak, e-devlet üzerinden oylama işlemini yapabiliyorsak, o zaman harika, ne yaparız? Bırakın şeyi, topraklarını genişletmeyi, çok uç bir yerdeki grubu bile onlara tek internet e-postayla bir teklifte bulunarak vatandaşlarımız arasında katabiliriz. Böylece onların vergilerine talip olabiliriz. Ya da onları yönlendirebiliriz. Bir anarko-kapitalist açısından çok iştah açıcı bir durum.
Diğer bir ütopya türü bu alanda gene ülkeselci ama daha sanal bir ülkeselcilik. Yani şöyle, devlet yine var fakat devlet bu bugün bildiğimiz e-devlet, elektronik devlet işlemlerini çok daha yoğun yapıyor. Mesela ne yapıyorsunuz? Oylamalarınızı, kararlarınızı parlamentodan vermiyorsunuz da telefon uygulamasıyla veriyorsunuz. Şimdi demiştim yani daha güncelden daha fütüristiğe doğru gideceğim diye. Şu gün için bu mümkün aslında teknolojik olarak. Değil mi? Yani insanları oylatarak bir şeyleri an be an ne düşünüyorsunuz bu konuda diye fikirlerini alıp oylama yapma şansınız var. Fakat acaba bu tarz bir demokrasi, tırnak içinde diyorum, bu tarz bir demokrasi yeğlenebilir bir durum mu gerçekten? İstenebilir bir durum mu? Yani herhangi bir mesaj atma ciddiyetsizliği ile her şeyin karar alınabilmesi hakikaten iyi bir sonuç mu doğuracak? Yoksa çoğunluk diktası mı getirecek? Yani mesela temel hakları oylamayacağız, anladık. Hani insan çünkü çoğu kişi bir öfkeyle çok yanlış kararlara varabilir. Ama eğer söz gelimi çok düşünülmeden herhangi bir karar, Türk ordusu şuraya girsin mi girmesin mi? Ya da şu hakları halka verelim mi vermeyelim mi gibi bir konuda lakayt bir tutumla ya da yeterince düşünmeden, yeterince tartışılmadan karar alma imkanı doğuracak bununla. Ve yankı odalarına göre oy verip hemen karar alabileceksiniz. Mesela bugün bir haber gördüm. Mut'ta galiba cami hoparlöründen aşı olmayanların adları okunmuş. <laughs> Bunlar aşı olmadı diye baskı kurmak için. Çünkü orada küçük bir yerde herkes birbirini tanıyor. Bunu makul bulmuşlar. Tabii kişisel verileri koruma kanunu vesaire önemli değil. Ama yarın öbür gün onu da kaldırırsınız. Ne olacak ki? Yani eğer topluluğun işine gelmiyorsa kaldırırsınız online oylamayla. Yani çok enteresan bir faşizm de çıkabilir. İnanılmaz bir yerinden demokrasi de çıkabilir. Doğrudan demokrasi de çıkabilir. Bu açıdan yeni bir şey yok. Sadece ölçek farkı var bu teknoloji sayesinde. Şimdi benim yeni olarak göreceğim kısmı şurası. Hani derler ya devlet meselesi, siyaset felsefesinde. Güvenlik mi, özgürlük mü diye bir karşıtlık vardır. Hangisini destekleyeceğiz? Hangi ölçekte? Hangi ölçüde? Şöyle bir yere geliyor sanki iş. Konfor ve özgürlüğü karşı karşıya getir. Güvenlik değil de bu sefer. Konfor ve özgürlük. Mesela şimdi diyelim ki belli tehditleri algılayan yapay zeka uygulamaları şu anda da var. Belli kararları yapay zeka daha da iyi alıyor. Değil mi? Mesela hakimlere karar aldırtıyorsunuz. İstatistiki olarak daha iyi karar çıkıyor. Amerika'da belli olaylarda. Ya da doktorlara teşhis yaptırtıyorsunuz. Yapay zekada daha iyi oran çıkıyor. Öngörü becerisi de gayet iyi. Hatta şu tahminlerde bulunuyor. Galiba bu kişinin geliri arttı. Yakında araba alacak. Ona ben bir şey göndereyim. Teklif göndereyim. Şimdi düşünün ki inanılmaz bir hızla bir ağ kuruluyor ve insanlara şu an değil mi, Amazon galiba o gün bir paket gönderebiliyor. Hemen o istiyorsunuz o gün gönderiyor. Yarın öbür gün hemen o an gönderecek belki. Ya da bir gitmek isteyebileceği yerle ilgili belli reklamlar çıkıyor insanın karşısına. Şimdi bu öyle bir yere geliyor ki o kişinin karar almasını mı destekliyor yoksa yönlendirme mi taşıyor?
Orada genelde korku şöyle bir şey oluyor. Birileri var ve birileri karar veriyor. Yani bir belli grup insan var. Karanlık insanlar bunlar. Social Dilemma belgeselinde Netflix'te böyle bir şey vardı. Sanki karanlık bir insan grubu var ve o karar veriyor. Aslında işin dramatik yanı onlar belki bu kadar iyi karar veremez. Yani daha garip olan tarafı insanın davranışlarının kümülatif bilgisiyle bunu yapacak galiba dememiz. Ve belki de pek çok insanı rahatsız eden taraf bu. Çünkü kaderciliğe benzeyen bir durum doğuruyor. Yani sizin sanki geleceğiniz bugünkülerden belliymiş gibi bir durum doğuruyor ama bunu müdahale de ediyor size verdiği bir geri bilgilerle. Eğer bunu topraksız yaşama uygulayacak olsak şöyle de olabilir mesela. Daha fütüristik alana doğru gidiyorum. Eğer insanların bilgisini bilişselci bir gözle bakarsak, yani beyinlerinde geçenlerle bakarsak ve bunu eğer hesaplanabilir hale gelirse, şu gün için zor gözüküyor ama Kurzweil'ın öngörülerine göre bu da hesaplanabilir. Eğer bu da hesaplanabilirse bunun varacağı yer şurası. İnsanın ölsün veya ölmesin gerekli bilgilerini, verili durumunu T0 andaki beynin işleyişini yüklersiniz bir buluta. Orada yaşam devam eder. Yani yaşam devam ediyormuş gibi bir şeyleri algılar, bir şeyleri düşünür, bir şeyleri hisseder, belli kararlar alır. Şimdi buradaki sıkıntı şu. O kadar konfora meyledebilecek teknoloji ki bu. Yani siz mesela nerede olursanız olun Netflix izleyebiliyorsunuz. Herhangi bir sıkıcı ortamda. Ve buna benzeyen bir şekilde siz çok zor durumda da olsanız öyle bir teknoloji olabilir ki çok güzel bir evde oturduğunuzu hissedebilirsiniz. Çok güzel bir yaşam sürdüğünüzü hissedebilirsiniz. Ve bu olduğunda artık acaba böyle bir konfor karşısında özgürlüğü tam nereden savunacak insan? Yani eğer o yapay zeka sizin için sizin olası kararlarınızı sizden daha iyi hesaplayacak hale gelmişse ve böylece yönlendirerek sizin artık karar alma yetinizi toptan yok etmişse, bu durumda konformizm ve özgürlük karşı karşıya gelmesi durumu mümkün bile olacak mı acaba? Yani birileri gerçekten konforumu istemiyorum diyebilecek mi? Diyelim ki dedi, burada kendisine bunu yönlendirip yönlendirmediğini nasıl bileceğiz? Yani benim felsefi açıdan çekeceğim yer burası. Yani eğer bu kadar iyi hesaplayabiliyorsak, hesaplanabilirse bu kadar iyi, sisteme karşı çıkmak için dayanacağınız temel yer neresi? Buradan şuraya bağlayarak belki alanıma daha çok yaklaştırarak bitirebilirim belki. Biliyorsunuz bu felsefede, özellikle popüler felsefede idealizm, materyalizm tartışması var. Ama bugün güncel açıdan bakarsak bu konu ister istemez daha çok epistemolojik temelde ve bugünkü nörobilim açısından bakılmaya, tekrar ele alınmaya başlandı ve bir algılayan öznenin emin olabildiği tek şey algıladıkları. Yani kendisi transparan olan, saydam olan şey bir tek algıladığı şeyler. Gerçek bu olmayabilir, bundan ibaret olmayabilir ama algıladıkları, elindekiler sadece bunlar. Ve elinde sadece bunlar varsa ve onun algısını şekillendirebilen, renklendirebilen ve ondan bunu daha da hızlı yapabilen bir ortamdaysa eğer bu kişi, Düşüncelerinin gerçekliğinden, sahiciliğinden, dayanaklarının sağlamlığından nasıl emin olacak? Şu an öyle bir yere geldik ki bilgi artarken insanların bilime yönelmesinin artmasını bekliyorduk. Ama bugün aşı karşıtlığı, düz dünyacılık gibi fikirler daha da çok arttı. Çünkü hem yankı odası artıyor, hem sizi doğrulayacak veriler artıyor, hem de çok seçici bir şüphecilik geliştirebiliyorsunuz bu sayede. Yani mesela şuna güvenebiliyorsunuz. Tüm Dünya Sağlık Örgütü ve ona uyum sağlayan tüm doktorlar, tüm o destekleyen tüm bilim insanları aralarında anlaşmış ve hiç dışarısı sır vermeden bir yalan söylüyorlar. Öte yandan birkaç tane insan WhatsApp'tan imzasız mesajlarla yazdıkları gerçeği söylüyor. Şimdi bu doğru da olabilir. Ben hani felsefi olarak bakarsam doğru da olabilir tabii ki. Çünkü sistem hakikaten eğitimine örtük olarak bir şeylere inandırılmış olabilir insanlar. Benim sorum zaten tam olarak şu. Nasıl emin olacağız? Yani bugün şöyle bir empati kurmanızı isteyeceğim. ODTÜ felsefe ya da iktisat bölümünün kantininde okuyan, oturan bir öğrencisiniz ve Marksistsiniz. Fakat ekonomi hocalarınızın tamamı liberal. Yani neredeyse. Ve ekonomi hocalarınız sizden daha iyi matematik biliyor ve daha iyi İngilizce biliyor. Sizin referansta bulunduğunuz pek çok kaynağa hakimler. Onlarla nasıl tartışacaksınız? Ve bu tartışmanın sonucu kazanma ümidiniz yoksa, şunu demek daha akıllıca değil mi sizin açınızdan? Yani bunlar hepsi aynı sistemden çıkmış insanlar, bunlar formatlanmış insanlar demek gayet bir kolay rahatlama getiriyor insana. Ben benzer durumun bugün bilim karşıtlığında da olduğunu düşünüyorum. Çünkü bir asimetri var savaşmada ve bu asimetrinin konfor oranımız arttıkça bu konforu sağlayanlar lehine artacağını düşünüyorum. O yüzden çıkacak sonuç bize inanılmaz bir konfor sağlayacağını düşünüyorum. O açıdan bir ütopya. Bu açıdan bir ütopya. Fakat o konfordan şüphe dahi edemeyeceğimiz bir yere varacağımızdan dolayı da bir distopik durum olduğunu düşünüyorum. O yüzden buna bir ütopya demek ne kadar doğru bilmiyorum ama fütüristik açıdan bakarsak bugün bile aslında bu duruma yaklaştığımızı düşünüyorum. Yani çok ileri bir vadeden düşünmeye gerek yok. Zaten bu ütopya ve distopya anlatıları bir büyüteç gibi geleceği sunuyormuş gibi gösteriyor bize sanki. Yani sanki geleceğe dair bize bir şey söylüyormuş gibi Black Mirror ya da benzer başka pek çok eser. Fakat aslında mevcut durumu abartarak bize göstermiş oluyorlar çoğu kez. Ben bu durumda da öyle bir şey olduğunu düşünüyorum. Yani şu anda da bilgi asimetrisi yüzünden karşı çıkacak insanların karşı çıkma araçlarının çok zayıf olduğunu ve bu zayıflığın da düşünme tembelliğini destekleyecek bir konformizmden kaynaklandığını ve mevcut bilgisizliğin konforu arttırabildiğini ve bir tarafın bilmesinin de bu konforun daha iyi tasarlanabilmesini arttırdığından ötürü daha da yeni, daha da savunmasız olduğumuzu düşünüyorum. Evet, bundan sonrasını artık hani provokasyon amaçlı tartışmaya bırakıyorum. Teşekkür ederim beni dinlediğiniz için.
Soru ya da karşı çıkış var mı?
Anlamak için bir şey sorabilir miyim?
Tabii hocam, buyurun.
Kastettiğiniz Matrix filmindeki gibi bir şey mi? Yani bir yerlere hapsedilmiş ama zihinsel dünyasında bir dünyada, gerçek bir hayatta yaşıyor, sosyal ilişkiler kuruyor gibi bir nörolojik olarak beslenen ama orada bir hani tek tek kuvöz gibi yerlere yerleştirilmiş.
Hı hı. Hı hı.
Öyle bir şey mi kastettiğiniz?
Bu olabilir.
En uçta.
Bu olabilir. Ya bu hakikaten olabilir. Bunun dışında küvöz gibi bir yere yerleşmiş dahi olmayabilir. Zaten ölmüş olabiliriz fiziken. Ya da fiziken yaşıyoruzdur. Yani şu anki durumdan bahsediyorum. Diyorsunuzdur ki işte Netflix izle, şöyle bir yerde otur, uzaktan çalış, evden çalış ne güzel, işte tiny house'da otur, değil mi? Şu an hani şeye gerek yok aslında. O kadar büyük bir teknolojik durumu yok. Hani size alabileceğiniz bir ev var. İşte diyelim ki 120 ay değil de 1200 ay kredili olsun. Çünkü ölümsüzlük varsa ucunda, değil mi? Hani ölmeyeceğinize inanırsanız sorun yok bunda hatta. 1200 ay ödersiniz. Şu günde de olabilir aslında. Ama evet, o olayı düşünerek söyledim. Evet.